Merhabalar değerli dostlar. 30 Ağustos 2025 saat 22.30'dan sizlere sesleniyorum. Değerli dostlar, öncelikle zafer coşkusu tüm ülkemizde devam ediyor. Akşam etkinliklerine doğru geçildi. Bu etkinlikler kapsamında da konserler devam ediyor. Bir yandan da Orion boş durmuyor. Orion Anıtkabir'e giden kardeşlerimize, onun dışında manyetik alan gezileri yapan, buralarda manyetik alan güncellemeleri yapan kardeşlerimize sızıyor. Aynı zamanda grupların, dijital grupların içine sızıyor ve bizlere bir yandan antrenman yaptırırken, bir yandan kılıç kalkan antrenmanı yaptırırken, bir yandan da bizlere uyanık olmayı, kurt bakışıyla bakmayı öğretiyor. Tabii ki bir taraftan da zaman kaybediliyor. Arkadaşlarımız tabii ki bu olumlu tarafı, ama olumsuz tarafı da mesela 5 kişi bir araya gelip 6 kişi bir araya gelip bir yere doğru gitmeye niyetlendiğinde güzel kalpleriyle Orion onların içine sızarak onlara yer belirtiyor, koordinat belirtiyor. Diyor ki numerolojik saatte şurada olalım. Diyelim ki 11.11 saatinde şurada olalım. Şu çimenliğin üstünde bekleyelim, şu sütunun dibinde bekleyelim. Haydi burada hep birlikte enerji teksifi başlatalım diye hiç kimsenin görevlendirmediği halde, ilahi hiyerarşinin bir yönlendirmesi olmadığı halde kendi kendilerine liderlik yaparak ortaya çıkan Orion hackli bilinçlerin grupları yönlendirdiğini, içeriye sızdıkları ve bu doğrultuda da portal açmaya çalıştıklarını gözlemliyoruz. Tabii ki bu ilahi hiyerarşinin gözetimindedir ve bu portallar açtırılmamıştır. Ama aynı zamanda eş zamanlı olarak gruplarımız orada tabii ki zaman zaman hüzünlü anlar, zaman zaman meraklı anlar, şok edici anlarda yaşayarak kendileri büyük bir öğrenme kısmından yaşayarak öğrenme aşamasından geçmişlerdir. Her bir birim üzerine gereken dersi almıştır. Dolayısıyla değerli dostlar, tebligatlar dışında, tek kanaldan aktarılan bu bilgiler dışında herhangi bir kişiye itibar etmemenizi rica ediyoruz. Ve görevli kişiler ortada yok ise sizlerin de uyanık olarak Oğuz uykusuna yatmamanız gerekiyor. Eğer Oğuzlardan bir tanesi uyuyorsa diğeri nöbeti devralır. Dolayısıyla bu Oğuz uykusu kavramını bizler kanalımızda işlemiştik. Oğuz uykusu rehavete kapınıldığı, çok uzun uyunmaması gerekiyor. Eskilerden gelen bir alışkanlık biliyorsunuz. Dolayısıyla Oğuz uykusuna yatma kavramını lütfen araştırın. Bu konuyla ilgili bizlerin deneyim yaşattırılarak bir video yapması sağlandı. Geriye giderseniz Mehter Marşı ile Oğuz uykusundan uyandırıldık diye bir videomuz var. Orada hem bir deneyimimiz var hem de Oğuz uykusu nedir bunu anlatıyoruz. Dediğim gibi eğer bir görevli ortada yoksa başka bir görevli devreye girmelidir ve uyanık davranmalıdır. O yüzden arkadaşlar nöbeti devrala ala ilerliyoruz. Çünkü gerçekten teyakkuz günlerindeyiz. Bu maddesel alanda da cereyan edecektir. Bu metafiziksel alanda yapılan kötülükler ve kapışmalar aynı zamanda metafiziksel alanda zaten birebir cereyan ediyor. Şu an bütün grupların içerisinde aynı konsept konuşuluyor. Bu negatifler nereden geldi? Bu insanlar bu manipülatif yönlendirmeleri nasıl yapabiliyorlar? Neden uyanık olamadık gibi konuşmalar tabii ki gerçekleşiyor. Kendi grubumuz adına da söyleyebilirim. Bütün konular çözülmüştür. Gerekli önlemler alınmıştır. Gerekli dersler de alınmıştır. Hatta hareket motivasyonumuzla devam ediyoruz. Tam tersine bu alınan dersler pek çok kardeşimize örnek olmuştur. İşleyen sistem konusunda onlara bir fikir vermiştir. Son derece öğretici olmuştur. İlahi hiyerarşiye de öğretim, gözetim ve denetim fonksiyonlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı arz ediyoruz efendim. Peki şimdi ben sizlere koruma amaçlı bir dua hazırladım. Bu duayı size okuyacağım. Ecdadımızı arkamıza alacağız. Böyle günlerde ecdadımız boşa değildir. O insanlar, o bilinçler, o veçheler her biri çok büyük liyakatlarla bu dünya düzleminde görev almışlardır, görev yapmışlardır. Her birinin muhafızlık özelliği vardır. Şimdi hep birlikte hazırsanız her birini arkamıza alacağız. Hazırsanız başlıyorum. Sadece dinliyoruz. Dinledikten sonra, bitirdikten sonra ben biraz uzun bir dua. Bitirdikten sonra efendim hep birlikte bu duayı demirleyeceğiz. Aktifleşsin şimdi diyeceğiz. Tekrar ettirebilecek durumda değiliz çünkü dua çok uzun. Ama duayı çok iyi dinleyip kavramanız yeterlidir. Bir lokma su alacağım müsaadenizle. Evet efendim. Elimden geldiğince okumaya, kesmeden okumaya çalışacağım. Hazırsanız başlıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismişah ya Rab, Bismişah ya Rab, Bismişah ya Rab. Özümdeki insaniyet işaret eden Adem-i Seyfullah aşkına, özümdeki dirilişin manası Şiti Neciyullah aşkına, özümdeki tekrar dirilişin manası Nuhu Nebuyullah aşkına, özümdeki Rabbini arayan Rahman İbrahim'i Halilullah aşkına, özümdeki Rabbin dili olan Musa'yı Kelimullah aşkına, özümdeki diriliş ruhunun nuru İsa'yı Ruhullah aşkına, Öz benliğimdeki Muhammed Resulullah aşkına, öz şuurumdaki ilmim, Zülfikarım İmam Ali Murteza Haydarı Keyyal aşkına, en safi nefsim olan Hatice Kübra aşkına, en safi rahimiyetim olan Fatma-ül Zehra aşkına, özümdeki Hakkı, Ferdullah'ı ve ben sırrını tasdikleyen esmalarım olan Şah İmam Hasan-ı Müçteba, Şah Hüseyin'i Kerbela, İmam Zeynel Abidini Eba, İmam Muhammed Bakır-ı Beka, İmam Caferi Sadık Sıtkı Sefa, İmam Musa-i Kazım Rehnuma, İmam Ali Rıza Horasani Şah, İmam Taki Şah, İmam Ali El-Laki, İmam Hasanül Askeri Gaza, İmam Mehdi Sahip Liva, Hazreti Hacı Ahmet Yesevi, Pir Muhiddin İbni Arabi, Pir Hazreti Şems, Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi, Hazreti Abdülkadir Geylani, Hazreti Hünkâri Hacı Bektaş Veli, Hazret Avuçan aşkına, Hazret Üryan Hızır aşklarına ki vakitlerim hayır olsun, hayırlarım fetih olsun, şerler def olsun, gönlüm şad olsun, yüzüm ak, gönlüm pak olsun, Rabbim diyen dilim şad olsun, dilimde dileklerim, gönlümde muratlarım, özündeki şah damarımı besleyen 12 imamın her kan pompalamasında zikir olsun. Geldiğim yoldan, durduğum dardan, çağırdığım her aracı nurumdan şefaat bulayım. Güzel himmet ve keramet göreyim. Özümdeki genetik sırrım olan Halifetullah Türk manası ile Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin yeşil yüce eli üzerimde hazır ve nazır olsun. Şuurumdaki ilim nuru olan Şah-ı Merdan Ali'nin ilmine danışıp o görünür görünmez kazalardan, belalardan, hastalıklardan korunayım ve sakınayım. Özümdeki sükunetin sırrı olan Hazreti Bozatlı Hızır beni kollasın. Kolu, gölgesi, kokusu her dem üzerimde olsun. Elem, keder, acı, sıkıntı, üzüntü yüzü görmeyeyim. Öz benliğim ve akıl nurum olan Hak Muhammed Ali gökten hayırlı rahmetleri, yerden hayırlı bereketli nasipleri üzerimden mahrum etmesin. Varlığıma şehadet eden Hazreti Şah İmam Hüseyin ve 72 şehidi şüheda, tükenmez nasipler, nimetler, karlar, hayır kapıları, hayırlı kapıları bana açılsın. Akıl nurum Hazreti İmam Ali yolumu yolsuza, uğursuza, pirsize uğratmasın. Evimden, barkımdan nasip eksiltmesin. Her an bana bereket nasip olsun.
Özümün hak zülfikarı, şah-ı velayet Haydar-ı Kerrar gözcüm, bekçim olsun. Şah damarım ile kalbimi besleyen 12 imamlar yar ve yardımcım olsun. İşim gücüm rast gelsin. Duvarımdan taş, gözümden yaş dökülmesin. Gözlerimdeki yaş sevinç gözyaşı olsun. Özümün koruyucusu Zülcelalullah her an mücadele nuru olan Bab-ı Haydar kapısına geldiğimde akıl nurum Şah-ı Merdan Ali elimi boş göndermesin. Özümdeki esma boyutum olan tüm hak erenler hanemi şen eylesin. Beni aileme, sevdiklerime, ailemi ve sevdiklerimi de bana bağışlasın. Aklım, gönlüm ve nefsim olan üçlerin, insan oluşumun nuru, Hazeratül Hems şuuru olan beşlerin, varlığımdaki şuur mertebeleri olan yedilerin, kalbimi destekleyen 12 imamların, gönlümü dolunay gibi büyütüp coşturan 14 masumu pakların, özümdeki ferdiyet nurum olan 17 kemerbestlerin, gövdemi oluşturup sinemi zırh yapan kırkların, bedenimin kıyamında duruşunu işaret eden 366'ların vücudumdaki tüm kas yapısının nurunu. Evet, devam ediyorum. Temsil eden binbirlerin, zahir batır erenlerin, Horasan erenlerinin, 80'lerin, Anadolu erenlerin, 90'ların, Rum erenlerin, vücudumun tüm sinir uçlarının nuru olan 100.000 gayb erenlerin, her iki ceddim Avuçan ve Üryan Hızır'ın kolu, kanadı, gölgesi, hüsnü himmetleri, keşf-ü kerametleri üzerimde hazır ve nazır olsunlar. Dil ve duası özümden kabulü, Yüce Rabbimden şefaati, öz benliğimdeki Resul olan Muhammed Mustafa'dan, inayeti keramiye akıl nurum olan Ali el Murteza Haydar-ı Kerrar'dan razılığı da Ali Allah'ın dilemesiyle Rabbimden olsun. Gerçeklerin demi devranı aşkına, hu mümine, ya Ali, ya Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Evet efendim, amin diyelim. Teşekkür ediyorum. Hemen şimdi bu duayı buraya demirliyoruz. Bu duayı toplu olarak kolektifle demirledik. Tüm vatan satını ve çemberimizi, kendi ailemizi, dostlarımızı, etrafımızı, şehrimizi, sokağımızı, evimizi, barkımızı, gönlümüzü, özümüzü koruma altına aldık. Bütün vatan satını, misak-ı milli sınırlarını koruma altına aldık. Aktifleşsin şimdi.
Evet efendim. Evet. İnşallah çok güzel oldu. Şu anda ben onun aktifleştiğini de hissettim. Evet efendim, böyle bir ecdadımızı arkamıza alarak ilerliyoruz bundan sonra. Orion'la ilgili yayınlarımı görüyorsunuz. Orion en yüksek derecede şuradan özellikle yaklaşıyor. Önünüzden, arkanızdan, sağınızdan, solunuzdan yaklaşıyor. Manipülatif cümlelerle yaklaşıyor. Efendim bilgilerle yaklaşıyor. Yüksek dereceli bilgilerle de yaklaşabiliyor. Ve kimler üzerinden özellikle yaklaşabiliyor? Yüksek dereceli insanlar üzerinden de yaklaşabiliyor. Dolayısıyla hangi mertebede olursa olsun bir bilinç varlığı, özellikle ullah mertebesinde bile olsa buralara yaklaşabiliyor. Nereden yaklaşıyor? Benlik duygusundan ve kibir frekansından yaklaşabiliyor. Ben bilirimcilerden daha çok yaklaşıyor. Bunlara çok dikkat edeceksiniz. Diğerleri zaten sizlere eğitimde özellikle bir iki video geriye gidin. Büyük Kurt Mağaradan Çıktı diye bir videomuz var. Bir eğitim videomuz var. Orada Orion'un nasıl faaliyet gösterdiği ile ilgili bilgileri aktardık. Diğer güç odaklarını da anlattık size. Dolayısıyla çok çok dikkat etmeniz gerekiyor efendim. En sinsi tarafta dediğim gibi bu benlik duygusudur. Şu anda işler böyle çok nurani, çok güzel yapılıyormuş gibi gözükürken araya parazitler karışabiliyor. Evet, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bundan sonraki zaferlerimiz, bu okumuş olduğumuz tüm ecdadı arkamıza alarak, bundan sonraki yapmış olduğumuz tüm korumalarımız, bu okumuş olduğumuz öz benliğimizde, mevcudatımızda yer alan tüm hücrelerimize nüfuz etmiş olan ecdadımızı aktifleştirmek üzere, onların korumasına girmek üzere yol alıyoruz, onlara tutunuyoruz, onların ipine tutunuyoruz. Aktifleşsin şimdi. Tamamdır arkadaşlar. Evet, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Bundan sonraki yol alışlarınızda, bundan sonra olaylar tekrar devam edebilir, devam edecektir. Fiili cidal dönemindeyiz. Buna girdik biliyorsunuz. Dolayısıyla bu yukarıda kazanılmış savaşın aşağıda aksiyonları şu anda gerçekleşiyor. Sizlere de bu aksiyonları alırken muzaffer olmanızı diliyorum. Hoşça kalın.